Üç şunu da alsana yersin.
<laughs> Yiğit ne yiyor ya?
Tamam ben bunu halledeyim.
Afiyet olsun sen de herhalde.
Şöyle bayat bir çiğ köfte yaptık.
Bu kimin lan?
Abi burger ekmeklerinin freeze olması gerekiyor mu ya?
Kalsın şimdi yarın yaparız.
<laughs>
Bunu buzdolabına atın, yarın şey yaparız. Veririz.
Kadın hala sıçıyor amına koyayım.
Ver onu. Onda sadece köfte var ha, burger yok.
Oğlum biz
Nasıl ya? <laughs> Ne yaptınız?
Sadece içinde köfte var. Yiğit bir şey denedi onda.
oğlum biz okul kantini miyiz?
Ne oldu?
<laughs> Abi dükkanı kapatalım o zaman.
Abi. Abi sipariş gelmiş. Abi sipariş gelmiş abi.
Yok yok. Dükkanı kapatalım.
Tabakları, tabakları aşağıya koy.
Dükkanı kapatalım, eve gidelim. Gelin gelin. Abi ben...
Bir saniye abi, temizlik kapanış.
Bir dakika, kadın çıkmadı.
Oho.
Kadın çıkmadı.
<laughs>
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 Allah Allah.
Hadi ya eve gideceğiz hocam. Hadi beyler ben bagaja geçiyorum. Arabayı şey yaparsınız. beş kişilik araba.
<laughs> Bagaja geçiyorum ya amına koyayım.
Ben bagajda giderim. Hadi beyler.
Ben bagaja gittim birkaç kez.
Tamamdır beyler.
Atla sağa sola.
Birisi basıp tutacak herhalde, biz olmuyoruz.
Lan sipariş var diyor.
Basılı tut diyor, basılı tut.
Siparişiniz hala yoldayken restoranı kapatamazsınız.
Sipariş mi var?
Hmm.
Sipariş mi var?
Sipariş mi verdiniz amına koduklarım?
Abi. Lan.
Araba geldi
Ya arkada
Biri beş.
araba.
arkada kamyon duruyormuş ya.
Biri beş litre su. <laughs> Biri beş litre su istiyor lan.
<laughs>
Hani oğlum yok. Aa buradan çıkabiliyor muyum?
Nerede oğlum?
Burada niye benim fotoğrafım var dayı ya?
Çıksana bir dolabından. Oğlum benim fotoğrafım yok. Aa benim fotoğrafım var lan şurada.
Herkesin kendi dolabı çünkü.
Dogi'nin fotoğrafı var lan.
Çok afiyet olsun Yiğit abi valla.
Ben yapmıyorum. Şişman yapamıyorum ben.
Kim lan bu? Mal mısın üç? Kafamın dibinde ne zıplıyorsun? Kapatın abi kapıları. Gidiyoruz.
Abi siparişler cart curt falan filan diyor.
Dükkanı kilitleyin beyler. Siparişleri bitirdik biz ya.
Ne diyor?
Dükkanını kapat.
Sipariş ne diyor? Kadının boku mu acaba?
Oğlum bu tepsileri kim böyle dizdi?
Tüm oyuncular araca yakın olmalı. Gelin gelin. Gelin koşun.
Birisi tepsileri spastik bir şekilde dizmiş.
Gelin abi.
üç gel buraya.
Ya boş ver. Sen uyuyunca yatağını topluyor musun amına koyayım?
Abi ne fark eder?
Dursun işte.
<laughs>
Neyse ya yarın. Ben bagaja geçiyorum beyler hadi.
Evet. dokuz müşteri. Tamam.
Memnun müşteri üç altı tane hadi.
Kazanç
iki yüz dolar
Tamam güzel bence ya.
iki yüz yedi dolar zarar.
zarardayız beyler.
Ama çok fazla malzeme sipariş ettik.
Olur.
Ondan dolayı çok normal.
Evet.
Aylık malzeme sipariş ettik aylık.
Evet.
Evet evet.
Babalar siker adamı ikinci güne hoş geldiniz.
Buyurun hocam buyurun kapıyı e, açın.
Açılışı yapalım.
Tamam, şimdi eksik malzememiz var mı? Kağıtlarımız tamam. Ee, köftemiz de gayet yeterli şekilde var. O zaman hemen ben e, burayı hallediyorum. Şuraya aldım.
Tamam abi.
Hazırlık için koydum.
Bir saniye tuvaletleri kontrol ediyorum.
Köfteler bayatlamıyor değil mi?
Köfte bayatlamıyor abi.
Hocam bir saniye.
Sıkıntı yok.
Yok şey ekmekler dışarıda duruyor ya.
Ha, yok zannetmiyorum ya.
Hocam bir saniye. Başlatmayın, açmayın dükkanı. Tuvaletleri kontrol ediyorum. Bok yok.
Dogi yine bir şey mi sipariş edeceksin?
Temiz.
Öldürürüm seni bak.
Yo yo.
Evet, dükkanı açabilir miyiz ustam? Açayım mı? Etlerim pişirecek.
Hocam Dogi yılan oyunu oynuyor.
<laughs>
Ya mavi ekran verdi bakayım niye.
Aa, ilerlediğimizde birisi et yapacak, birisi burada patates kızartacak.
Evet. Dogi patates kızartmacı olacak.
Bir de içecekler de var.
Birisi de,
İçecek de var.
İçeceği de sen hallet Dogi.
birisi de bulaşık yıkayacak.
üç cart curt ha. Ne bulaşıyor la?
Onun daha drive-thru'su var, osu var, busu var. Boş verin beyler. Çıkalım.
Ya işte eleman alacağız beyler daha.
<laughs> Aynen aynen, hadi başlatıyorum dükkanı. Hoş geldiniz. Hamburgerlerimiz var, taze çıkmış McDonald's.
Başlattın mı?
Başlattım.
O zaman ben köfte pişmeye başlıyorum.
Başlayayım mı?
Yapıştır.
Hocam merhaba, Babalar Siker Adamı special burgerimiz var. Buyurunuz. Yola çıkamıyoruz ki.
Oğlum bu ekmek düz mü yamuk mu ben anlamadım amına koyayım. Bir dakika. He, vay amına koyayım lan. Ortadan kesiyormuş.
Dogi kasaya gel kasaya. Çift sipariş alacağız. Sol tarafa geç. Bir tane hamburger ustam.
Bir tane hamburger. Yapıştır.
Aynen, hiçbir şey yok sade.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Ketçapımız bile yok ki.
on. Bir tane de bir tane daha hamburger var. İki hamburger oldu. Hepsi sade.
Hocam bana da bir tane hamburger var mı?
Yaşa. Oo.
Hocam şurada bir çöp var.
Patron eleman kalmadı.
Çöpü atsanıza.
Ha, biz atalım öyle mi?
Nerede mi?
Abi yani
Ben atayım mı? Atarım ben.
Çöp, çöp senin
Ama
her şeyi de biz yapmayalım ya.
orada, çöp senin orada. Çöp senin orada. İleride.
Çöp stick.
Bilgisayarın solunda.
Benim mi?
ben temizledim, ben temizledim çöpü.
Aha.
E sizin orada da var solda.
Bana bak. Gelsene be.
Nasıl var? Bende yok.
Oğlum dediler sana buyur, bu her buyuru buyurup buyurup buy.
<laughs> Ne diyorsun?
İlk saat, ilk saat bağla, bağla.
Yani biz, biz çömez değiliz ha burada. Bizi çömez yerine koymayın.
Her buyurun sikemezmiş.
Evet, bir tane daha hamburger yiyeceğiz herhalde galiba.
Sana hiç buyurmasın
Bir tane daha hamburger. Bir tane daha hamburger sade.
Yapış abi tepsiyi direkt buraya koysana.
Dur bekle abi. Abi bir saniye.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Bir müşteri bekle.
Seni
Hamburger üç oldu.
Hamburger fiyatlarını ayarlayabiliyor muyuz?
bana baksana. Gel bir gel.
Hmm.
İlk önce ona koyun bu arada.
Ananı sikim yaktım yine yanlışlıkla.
İlk önce onu istedi.
Tamam onu koydum.
Oğlum, sana hiç buyurup durmasınlar. Sana özel aracı.
Tamam buraya da koydum.
Aa, içecek varmış.
Dayanamıyorum. Ben artık dayanamıyorum ya. Ben artık dayan...
Bardak yok daha bardak açılmadı.
Sem Usta! Sem Usta! Geç geç geç.
Boşa, boşa içecek verdik ya.
Siparişler hazır.
Buyur. Bu hangisi? Bir. Bir numara.
Şuraya da koyduk. Bir sipariş daha hazır.
on numaraymış lan.
Sipariş bir tane daha hazır ustam.
Kadın çok beğendi.
Ben artık bu işlere gelemiyorum ha.
Bu ustanın hangi
Ben artık.
Allah'ım bırak.
bu el hangi eliyle yaptıysa o ustanın yarrağını yiyeyim diyor kadın.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Allah Allah.
Ya beğenmedi. Burger ekmekleri doğru sırada değil diyor. Salak.
Ya nasıl doğru sıra bu amına koyayım? İşte alta düz koyuyorsun, üstüne hamburger, üstüne de düz koyuyorsun oğlum.
Bak bu
Bu nasıl zor?
Niye beğenmiyor o zaman bu adam?
Dur dur bir tane daha hamburger istiyorlar.
bak, bak.
Orospu çocuğu çünkü o.
Sana iş duyuran adamları görüyor musun?
Ha bu kadın
Daha
Aynen ya, bu
burger ekmekleri doğru sırada
ekmek dizemiyor.
ne?
değil. Ha bu kadın da beğenmedi.
Tamam bekle.
Daha e-
Tamam bekle o zaman. Bu işte bir terslik var.
Usta!
Bir dakika.
Ustam bir tane daha hamburger.
Kadın da beğenmedi. Bak popülerliğimiz.
daha ekmek dizmekten aciz.
Harbiden ya.
Biz böyle para kazanamayız beyler, haberiniz olsun.
Beyler böyle zararlı ben iş yapmak istemiyorum.
Tamam dur. Tamam sen bana bir ekmek ver bakalım bak bu ne diyecek? Bir de buna bak. Bunlar o zaman yamuk ekmek istiyor. Bir bak bakayım.
Gel ben bir sigara çıkayım tamam.
Bu ne diyecek?
Şunu götür ustam şunu. Yani hop abi.
Bir dakika dur bir dur.
Gel hatta sana gel bir sigara çıkalım.
Lan şu ekrandan baksana.
Bu ya bir sigara içelim ya molaya.
Ya üç şu ekrandan baksana nasıl tipte ekmek istiyorlar. Salak.
Ben bakıyorum ben bakıyorum.
Ya ekmek tipi mi var ha?
Bakıyorum normal normal.
Bir sigaradayız abi bir durun ya.
Sigara molasına gittiler. Bak sipariş alacak adam yok. Ben bu
<laughs>
Gel abi gel ezilmek.
Adam geldi adam. Eleman geldi eleman.
Hocam hocam gel gel.
Gel gel abi gel seni eziyorlar abi.
Bu ne?
Bir,
on altı.
Bir tane daha hamburger istiyorlar arkadaşlar.
Ekmek sıraları doğru değil diyor.
Oğlum daha nasıl ekmek sırası yapayım? Bak bak şu.
Bütün hepsini aynı şekilde yapıyorsun değil mi? Diğerlerinin farkı yoksa
Evet bak bunu koydum.
Köpek.
yok olmaması lazım.
Köpek gitti yok.
Burger sarma kağıdı. Bunu koydum.
La çekil şuradan.
Tamam o zaman o zaman bu böyle istiyor. Şunu koydum.
<laughs> Öyle değil lan.
Şunu da koydum. Tamam. Tamam şimdi bir bunu dene bakayım bu ne diyecek.
Ver bakalım.
Koydum. Oğlum niye herkes A F K?
üç versene. üç. Alo.
Abi ben şeye bakıyorum.
üç.
Efendim.
Ekmek problemine bakıyorum.
Arkadaki sipariş ver orospu.
Ay abi sen değil de diğerleri.
Ha. Dogi sigara içme R P'si yapıyordu en son.
on yedi. Bu beğendi.
Gerçekten yapıyor herhalde şu an.
Bu eleman beğendi.
Allah. Tamam bu eleman beğendiyse o zaman kağıtlar böyle sarılıyormuş. Al şunu da çöpe at. üç.
Tamam ver.
Buyur abi geç.
Adam ekmek sırası diyor.
Abi tamam pardon amına koyayım. Geç.
Kağıt ne alaka amına koyayım.
Evet, bir tane daha siparişimiz var. Tek tek hamburger.
Abi kağıt yok çünkü. Ne diyorsun amına koyayım sen?
Tek hamburger arkadaşlar.
Kağıtlar böyle sarılıyormuş değil mi?
Tek bir tane hamburger.
Tek bir tane hamburger. Abi var mı hamburger?
Abi dolu dolu. Al.
Tamam.
İstiyorsan biraz koyayım ısıtayım abi. <laughs>
Oğlum iyiydi. Al hazır.
Pizzanın altına sakladığı parlamenti çıkarır <laughs> ya. Amına koyayım ya.
Sipariş hazır bu arada.
<laughs> Abi bak şu niye ters?
Abi onlar işte onlar işte şey e, hamburger alt, altlığıymış.
Nasıl yani ya?
Aynen hamburger altı. Bak hamburger altı diyor. Altlığı. Ben de anlamadım ki amına.
Burger ekmeği altlı.
He. Bak bunların hepsi altlıkmış.
üç.
Ha bir de ortası mı
<laughs>
Abi benim parlamentten paketi şuraya
var?
Baba bizim
Anlamadım.
koyuyorum da.
ben mentolü patlatamadım da sonda. Biraz koktu burası.
<laughs> Dur bakayım bir şey diyeceğim. Bu paketi ben aldım abi. İki tek eksikti içinden hayırdır?
Ya ben bir yolluk yapmıştım da.
Ben sayıyorum da koyuyorum oğlum.
<laughs> Yolluk
Ben
Hayır ha.
yapmıştım.
mi aldım bunlar mı aldı ona göre.
Abi, abi, abi gördün mü abi?
Abi bir tane daha hamburger, bir tane daha hamburger. Ben yapmadım ya. Şey,
Sen, al, sen aldıysan sıkıntı yok da bu pisler aldıysa. Allah burada.
birisi fark etmiş olması lazım. Sipariş usta hazır.
Bilmiyorum abi.
Sipariş hazır. Sipariş.
E, verdik ya oğlum arkanda. Uyuyorsun amına koyayım ya.
Geldim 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 geldim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Baksana adamdaki öfkeye bilmiyorum. Ben bununla var ya.
Harbiden bu ne ya?
Neyse.
Aa iki level olduk beyler.
Up, up.
Aha hemen patates çar.
Kes şunu.
Bir tane daha mı var?
üç levelde açılıyor kanka.
Yokmuş. Tamam onu da biz yeriz abi.
Açılacak olan şey.
Beyler on beş levele kadar devam böyle. Ben sigara molasına çıkıyorum.
<laughs> Öldüreceğim seni.
<laughs>
Sigara molasına çıkıyorum dedi. Bak ne istiyorum.
Evet arkadaşlar, bir tane daha sipariş geliyor.
Şükür.
Hazırlanın.
Ne şükür bebeğim.
Bir tek hamburger.
Tamam hazır o da.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Şöyle koydum.
Al. Dünyanın en hızlı hamburgercisiyiz al.
Evet. Sami Ustam.
Ha evet bebeğim.
Hazır siparişimiz.
<laughs> Biraz malımız zor oldu.
Tamam hemen geliyorum bir saniye. Burnumu sileyim hemen.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bence oyunun genel olayı normalde birinci günün bitişinde ikinci level olma üzerineydi ama biz biraz gerizekalıydık bence.
Çabuk çabuk.
Bence yani.
Evet evet muhtemelen öyle.
Evet bence de olabilir.
Muhtemelen öyle yani.
Oo.
Zaten öyle. Çünkü hata yaptık çok kez. Tamam. X P'lerimiz kaçtı.
Harbiden ya ben çöp attım ya bir ara. Çöpten de X P geldi. Bana geldi sadece ama galiba.
Öyle bir şey yok oğlum.
Ekmek yer misin üç?
Herkese geldi o.
<laughs> Gelin buraya getirsene. Acıktım zaten.
Dur sarıyorum getiriyorum. Al.
Hmm. Of.
Ne oluyor lan? Bütün R P'ler de fena ha.
Tabii oğlum.
O kim
Five M'deyiz.
Eightborn'daydı o.
lan?
Eightborn'daydı üç asistan.
İçeriye hırsız girdi lan galiba.
Ne oluyor oğlum?
İçeri hırsız mı? <laughs> Döv döv onu döv döv.
Ne hırsız amına koyayım?
Bu kapıdan biri ko kapıdan biri
Bir tane daha hamburger ustam.
Ne?
koştu. Ya amına koyayım.
Bir tane daha hamburger.
Dogi'ymiş ya.
<laughs>
<laughs> Dogi.
<laughs> Allah kahretsin, ben de köfteleri bıraktım geldim buraya.
Ustam, ustam sipariş hazır.
Oğlum korktum amına koyayım.
Çok yaşa.
Oğlum iki kişi bir hamburgeri mi yiyor?
Evet ya çok ekonomikler. Şu tuvaletleri bir kontrol edin ustam.
Demişti anam babam Gökay'da olsan erime.
Aa adam patır kütür sıçıyor lan.
Nasıl sıçıyor amına?
Sağ alta bakmayın,
Adamlarda sansür
Lan sesi geliyor.
sağ alta bakmayın, sağ alta bakmayın.
yok beyler. <laughs>
Ne var ki sal?
Aha cayır cayır sıçıyor adam. Bırrık yapıyor, görüyor musun?
<laughs>
Bir
Evet
Bak bak.
oyun, oyun seslerini açayım ben.
bir tane daha sipariş geliyor arkadaşlar. Şefler.
Ama duydun mu?
Bu sesleri fullledim şimdi.
Bir sipariş daha geliyor. Double mı söyleyeceğim şimdi sana. Tek tek hamburger. Bir tane tek hamburger.
Oy ustalaştım
Ekmek arası ekmek yapayım
Aha.
gibi ha.
mı?
<laughs>
Biraz ustalaştım gibi ha.
Adam cayır cayır osura osura sıçtı.
Da saat dokuz oldu ya.
Bak iyi dinle bunu.
Allah kahretsin. Yine köfteler boşa gitti.
Garson! Garson! Heh gel şuraya ya.
Buradayız birader, buyur. Bir tane bir insanın
Yemek hazır olacak şimdi. Şöyle.
verilmemiş.
Yeni sipariş gelmeyecek ya. Boşa gitti köfteler.
Şişman.
Neyse kalsın ya, dolaba koyayım.
Ya şey,
Yeriz biz yeriz.
Yarın bir deneyelim mi lan?
bu oyundan sonra şey oynayalım. Şehirler arası otobüs terminal tuvaletçi simülatör.
Ne?
<laughs> Abi piş... Aha yeni sipariş geliyor.
Bir müşteri daha geliyor. Bir müşteri daha geliyor.
Aha vallahi bitmedi.
Şef hazır ol şef.
Bitmedi bitmedi bitmedi. Hadi ne olur
Abi onlar soğudu ya.
Abi
double. Ne olur double de. Ne olur double de. Ne olur.
Tek.
biz gece
Ananı
Tek. Bir
dönercisiyiz abi.
bacınız.
tane daha tek.
Neyse iyi tap hallet. En azından...
Açın abi sargıyı.
Adana'da
Bir tanesini çıkartın. Verin. Tamam.
Bir şey diyeceğim şimdi ya.
Al hazır.
Dur. Ha, şey. Heh.
sen söyle söyle.
Sakin ol amına koyayım.
Üç sana bir şey göstereyim mi?
Söyle oğlum. Ya bir şey göstermesin.
Bu hani yağlar vardı ya. Efendim.
Boş ver.
Aha kalkıyorlar, ne diyor?
Sana bir şey göstereyim bak.
Buyurun.
Al bu senin artık.
İyiyim ya. Sıkıntı. Şey.
Gelsen onu. Onu gelsen yarın, yarın yanında.
Şu hani yağ, yağlar vardı ya bizim.
Buyur.
Efendim.
Buyur. Ne yapıyorsun lan sen?
Zınk.
Kamil Koçlar yangın.
Hani şu şey vardı ya benim bizim patateslik yağlar vardı ya.
Yanlış içimizden geçti.
Bir litre, bir, bir litre. Ben onun bir tanesini aldım eve götürdüm.
Böyle. Götür götür.
Üç bir gelsene şurada patron koltuğuna otur fotoğrafını çek.
Aa neler duyuyorum, neler duyuyorum ben.
Semih, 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 Semih.
Bizim dükkanımızdan çalıyor. Ha.
Semih bu piçler bizim dükkandan bir litrelik yağ çalmış.
Ne?
Çalmış çalmış.
<laughs>
Amına koyduklarım. Dur
Hayır, problem ne biliyor
Çalmış mı?
şimdi söyle.
musun?
Oğlum benim iki tek parlamentim eksik. Alo. Kim aldı lan onu?
<laughs>
Çalmaya geleceksek daha burada var yani.
Hayır, sıkıntı şu. Biz daha kızartmalık yağ sipariş etmedik ama.
Abi yağımız yok ki amına koyayım. Nereden çaldı?
He, ben de onu merak ettim.
Tamam, tamam.
Oğlum atık ya varil var.
Varil.
Uçaklandın tamam.
Şu bilgisayarı kapatın ya. Elektrik yazıyor ya.
Tuvalette abla var, durun kapatmayın.
Amına koyayım kasanın önünde niye sarılmış burger var?
Sen verdin ya. Alzheimer köpek.
Bir tane yarım ekmek var ya.
Oraya mı koydunuz oğlum?
Biz yiyoruz diye.
Yiyin diye.
Dur ben yiyeyim onu.
Yiyin diye koydum amına koyayım.
Dur dur yiyorum yiyorum.
Yiyordum da.
Eve götüreceğiz oğlum.
Dogi dedi benim de canım çekti.
Karıma götüreceğim. Gerçi ben kadınım da.
<laughs> Restoranı kapattım beyler, hadi.
Bak.
Oy.
Oğlum tuvalette şey var.
Oğlum kapatmasan gelirdi lan bu arada.
Abla var.
Gece dönercisiyiz ya biz.
Tamam çıktı çıktı arkadaşlar abla. Hadi kapatalım dükkanı gidelim.
Hadi popülerliğimiz alev alacak beyler yarın. Bak geri açtı amına.
<laughs>
Arabam da güzelmiş ha. Honda Civic.
Yo yeni aldım ya. Facebook Marketplace'ten aldım.
Usta ben bugün eve gitmeyeceğim ya. Halam gideceğim de.
Halangile mi gideceksin? Oo, memnun müşteri sayısı sekize çıktı ha.
Hmm, Allah.
İyiyiz bu arada.
Oo,
Hayda.
İyiyiz ha bu arada.
Şu ters ekmek olayı olmasa vardı on birde on bir olacak.
çağrı. Aha bir tane daha eleman transfer oluyor şu anda.
Nasıl yani?
Yağız geldi.
Trans mı oldu?
Yiğit abi bak. Yayında mıyız şu an Emir abi?
Evet yayındayız Yazcım. Saat sekizde yayına girecektik ya Yaz, sen yirmi kırk dörtte geldin ya Yaz.
Selam olsun yayındaki herkese. Özür dilerim.
Tövbesi geçmez yaz. Yapacak bir şey yok. Amına koyayım,
Ya şunlar boştu değil mi?
Amına koyayım.
pişirdiğim, pişirdiğim burger gitmiş.
Ustam. Hayda.
Hepiniz iş başı yapıyorsunuz ama hiç kimse dükkanı açmıyor amına koyayım sabah sabah.
Şu e, biz- benim götürdüğüm tepsileri geri getirsene buraya. Oradaki.
Açtınız mı dükkanı?
Ya atla tepsiden çok var ya.
Aynen onları getir.
Gel bir sigara iç kardeşim.
<laughs> Dur oğlum o şey geldi.
Buyur.
Usta geldi. Dur.
Ben galiba şeyde beach'te uçun şeyinden niye Dogi'nin kovduğunu anladım ya.
Dükkan açık, dükkan açık geliyor.
Sürekli böyle sigara içiyor belli ki.
Tek hamburger ustam. Tek hamburger. Bir
Tamam pişiyor.
Hacım şuraya koydum.
tane.
Bunları hepsini alabiliyorsun eline. Tek tek alıyorsun ya.
Nasıl alıyoruz?
Ee,
Heh, sol tık.
Sa sağ tık. Sağ tık.
Tamam, karşıladım.
Dağıtık kası.
Tek hamburger var ustam bir tane.
<laughs> Saatlik kası.
Onu yaptınız.
<laughs>
tek hamburger.
O müşteri geldi yok zaten gel.
Dur bakayım. Heh, gel.
Gel, gel.
Dallama sucuk.
Abi bunlar işten kaytarıyor ya. Şunlara bir şey deyin.
Al bir tek şundan sonra.
Müşteri
Al geldi ama.
Ne yapalım kocaman adamlar.
geldi.
<laughs>
Müşteri geldi. Üç bey. Üç bey müşteri geldi efendim.
Efendim. Şimdi burası Zeytinburnu'ymuş, tamam mı?
Var ya tek hamburger ustam.
Zeytinburnu bu...
Evet.
Yok, Zeytinburnu Bulvar McDonald's işte burası şu an.
Şu anda evet burası yoğun bir yer yani.
Aynen. Aynen ona göre davran şu an.
Aynen. Şu an elit davranmamız lazım arkadaşlar.
Buyur.
Hata kabul etmek istemiyorum. Hata etmiyorum yani kabul etmiyorum.
Tamam hata bakalım hata mı? on altıncı adama veriyoruz. Güzel, hata değil, beğendi.
Tabii ki beğenecek amına.
Görüyor musun ya? Bir tane molaya çıkamıyoruz ya.
Yiğit Usta'nın elinden.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Gel.
Sabahtan beri kafamızın yemediği kaldı ya şu müdür bozuntusu orospu oğlum. Ya Allah.
Şuna, şuna baksana bak bak. Saçını da bir de kırmızıya pembeye boyamış.
Sağ altına.
<laughs>
E, sen sakalı gördün mü?
Dur bakayım. Gördüm gördüm. Sağ
Sakalı gördün mü? <laughs>
Beyler, bugün sayım günü.
Neyi sayacağız amına koyayım? Kim sünnetli oğlum?
Bugün <laughs> hamburger sayacaksın.
Hocam bir tane hamburger var. Onu yaparsın.
Bugün eve geç gideceksin.
Bir tane daha sipariş geliyor. Eti hazır tutun.
Ya üç. Bakar mısın Allah aşkına? Kaç tane et çoktan hazır.
Tamam tamam ben sadece söylüyorum. Bir tane tek hamburger.
Bak arkana.
Tamam. Bir tane siparişimiz hazır. Sem ustam. Buyur. Tek hamburger var bir tane.
Buyurun. Evet.
Bir tane daha geldi. Bak arkana.
Çok hızlısınız.
Ee,
Sem ustam.
Kovboy geldi sanki orospu çocuğu.
<laughs> Evet. Bugün fazla satış yapacağız gibi. Bakalım.
Şimdiden dört tane sipariş hallettik.
Ta- şey mi, teslimat mı geldi?
<laughs> Evet galiba sipariş gelmiş arkadan. Bir tane de hamburger hazır dedin.
Aynen. İyi.
Geliyor.
Tamam, Dogi teslimatı bakıyor, sıkıntı yok.
Dogi mallar indi sırada.
Ee, müşteri var, müşteri var, müşteri var.
Tamam bakalım.
Evet, tek mi double cart?
Tek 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 tek. Double kim sevmiyor artık ya.
Tek güzel. Ha, millet fakir.
Niye böyle oluyor?
Şey ya, önceki double.
Çünkü double'ımızı kimse beğenmedi.
Evet evet.
Ya amına koyayım, ekmeği yanlış diye yememezlik ne amına koyayım. Bizim zamanımızda öyle miydi?
Semi ustam yemek hazır ha. Neye bakıyorsun?
Aa ustam. Merhabalar.
Ustam ya.
Selamlar.
Allah Allah. Sen dalgınlık var ha. Uykunu mu alamadın çekemedin?
Evet. Ben uyuyamadım gece ya.
Çekemedin.
Çocuk, çocuk ağladı da.
Dogi artık yüz bir plus oynuyor.
Har harbi çekemedim plus.
Evet. Yeni eleman gelecekti bugün işe de. Ana bir kontrol etsen Semi ustam ya.
Çaylak.
Şey yapmasın yani. Sipariş tabakları mabakları kırmasın ha.
Bakıyorum hemen. Hoş geldiniz. Yeni eleman siz misiniz?
Selamünaleyküm, ben ben LinkedIn'den ben yapmıştım.
Sen misin? Gel. Gel sana işini öğreteceğim.
Allah kahretsin, LinkedIn'den
Gel.
Benim işim ne şimdi?
gelen C V'lerden biri bu muydu?
Bir tane eee, tek, bir tane tek hamburger eee, siparişimiz var.
Buradan, buradan kendini bul, kıyafetini giy.
Lütfen Yağız'ın sesini kısmam gerekiyor ya.
Tamamdır.
Mikrofona çok yakınlar galiba, ikisinin sesi patlıyor.
O <laughs> yazınki de haklıyım da ben.
Sesim patlıyor ya reis. Allah kahretsin, çevirememişiz.
Benim de patlıyor mu?
Birazcık üç. Çok az.
Usta.
Giydiniz mi efendim kıyafetinizi?
Al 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 al.
Buyurun efendim, hemen seçiyorum bir saniye.
Sem ustam sipariş hazır. Sipariş hazır Sem ustam.
Ben e, şu anda müsait değilim. Udogi'yi gönderir misiniz oraya?
Değilim efendim.
Doğukan Bey siparişiniz.
Dogi arkadan mal taşıyor. Du ama çok da
Tamam
Şimdi gelin bakalım.
taşımıyor gibi gözüküyor ya.
ben hallederim sipariş tamam.
Kaytardı galiba.
Şimdi iki kişi orada yemek yapıyor, görüyorsun şurada.
Evet, evet.
Ee, burada iki kişi de bize siparişleri verecek. Biz de buraya dağıtacağız. Bir de boşlar var. Boşları alacağız. Şöyle. Görüyorsun.
Evet.
Alıyorsun böyle eline. Sen al mesela.
Bir tane daha sipariş geliyor Yiğit ustam.
Bekle bir saniye. Aldım.
Bir tane tek hamburger siparişimiz var.
Aa, gel, gel buraya. Çöpleri çöpe at.
Attım.
Şeyi de yukarıya koy. Tepsiyi de yukarıya koy.
Sipariş hazır.
Koydum.
Tamam.
Sem ustam. Şöyle bir
Bak gel, bir tane sipariş hazırmış. Gel bunu al.
Yağız, Yağız Çaylak.
Adınız, adınız neydi bu arada?
Mükremin.
Hamburgere burada sucuk falan atıyor.
Mükremin.
Evet.
Mükremin Bey, alın şunu mesela sekiz numara. sekiz numarayı bulalım.
Burası.
Koy.
Koydum.
Oyda.
Aha şey patates patates.
Tamam. İş bu kadar.
Tamamdır efendim.
Patates değil la, ketçap geliyor üç levelde.
Ketçap ketçap. Mayonez de mi sonra geliyor?
Evet, mayonez de sekizde geliyor.
Abi
Yiğit artık senin bayağı dikkat etmen gerekiyor.
neden?
Ketçap çarçurt.
Tuvalet bir tuvalet molası verebilir miyim efendim?
Sıkıntı yok.
Tuvalet molası.
O hocam daha yeni geldiniz.
Tek hamburger siparişimiz var.
Neyse verin hadi.
Buyur. Tek hamburger sipariş.
Güzeller hep yapıyorlar yaptın. Akıl almazsınız ya.
Niye açmıyor bu çocuk ya?
<laughs>
Çalıyor mu?
Rahatsız piçleri.
Doğukan ne yapıyorsun sen burada? Ha? Geç içeri.
<laughs>
Geç.
Ne?
Geç lan içeri. Oğlum gerçekten alacaklar herhalde.
Kral senin dükkan açık kalmış ha. Şşt.
Buyur.
Senin dükkan açık kalmış.
Ha usta pardon dur geliyorum geliyorum hemen ya.
<laughs>
Bir sipariş geliyor, hazır olun arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle şunları dolaba koyar mısınız?
Alo kadınlar tuvaletinde biri var koşun.
Nasıl ya?
Çift double double hamburger, double hamburger geldi bir tane. Bir tane double hamburgerimiz var.
Double hamburger.
Evet.
Oo tamam hemen yapıyorum hemen yapıyorum bak. Double hamburger böyledir.
Nasıldır?
Al geldi double hamburger.
Double hamburgerde iki köfteyi üst üste mi
Bununla
Aa!
koyuyorsun yoksa aralarına ekmek koyuyor musun abi?
Abi iki köfte üst üste koyuyormuşuz onu yüz kere deneyimledim az önce. Yani geçen günler.
Ha, tamam.
Evet.
Oğlum buraya tik koyabiliyormuşuz ha. Hazır bak hazır yaptık.
Boşları toplayalım eee Semih Bey.
Ya birader bunu kimse almıyor mu?
Alıyorum tamam. Semih Ustam sipariş hazır on yedi.
Acaba hazır deyince gelip alıyorlar mı lan acaba?
Ne yapıyorsun?
<chuckles> Yanlışlıkla hamburgeri söktüm.
Yok sevsin.
Bir tane daha sipariş geliyor.
Merhaba.
Sevdi değil mi? Bağırdı.
Aynen bağırdı. Bir tane tek hamburger.
Tamam bak. Çözmüşüz biz bu işi ha.
Bağırdı bağırdı sevdi.
Çözdük
Bu işi
Vallahi çözmüşüz
çözdük.
çözmüşsün Yiğit abi.
bu işi.
Emir abi çözmüşsünüz. Emir Bey, e, bir tane tek hamburgerimiz vardı. Onu hazırladınız.
Allah kahretsin.
Ee, saat onda kapanış yapıyoruz beyler.
Dur.
Bu arada haberiniz olsun, hızlı olursanız.
Abi bir dakika.
Evet, on dakika kaldı kapanışa.
Yanlışlıkla ekmeksiz sardım. Anasını satayım. Ver bir köfte ver. Tamam. Hazır.
Sem Ustam on
Buyur.
Saatin nasıl geçtiğini fark etmiyorum.
bir.
Çok fazla köfte hazırladım ya.
Orada mıyım ben hocam?
Ya birisi işten kaytarıyor yani. Onu da söyleyeyim ama.
İki kişi
Dogi arka...
Semih Usta.
şu anda işten kaydırıyor bence.
Arıyorum
Buyurun.
Dogi arka...
telefondan.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Bozuk.
Dogi yüz bir açmış arkada.
Dogi ne yapıyor burada?
Mola odasında yüz bir oynuyormuş. İki double hamburger var bir tane.
Ne kapısı oğlum? Tuvalette mi kaldım?
Double hamburger siparişimiz var. Yiğit Ustam, Emir Ustam.
Oo double hamburger oh.
Buzlukta kaldım, kapıyı aç diye.
E çok iyi, tamam. üç tane köftemiz var daha.
Tamam yeter abi.
Hani oğlum buzlukta kapı açılmıyor mu?
İçeri
Aa!
Evet.
girince açılmıyor.
İçeri! Aa içeri kaldım.
Sem Ustam, hamburgerimiz hazır on.
Duruyor.
Oğlum
Duruyor.
<laughs>
<laughs>
Böyle klostrofobim var.
kapı açılmıyor mu amına koyayım?
Kapı açılmıyor abi içeride.
Açılmıyormuş.
Bir dakika.
Yağız Bey.
Bir de başarım, başarım geliyor bir de.
Şu siparişi götürün ya.
Ya hadi kalın orada orası çocuklara.
Kim o?
Aa oğlum aç aç.
<laughs>
Miko.
La oğlum hamburger var içeride.
Lan sipariş var.
La elimde hamburger var bir dakika.
<laughs>
Of ya. İçeride kaldım amına.
<laughs> Komik bir sahneydi.
Bakın Noel Baba şapkası gözüküyor.
Aa, süt köpürtme cezvesi.
Aha. Kahve mi yapacağız?
Alo dükkanı kapatın çıkalım ya. Tuvaleti bir kontrol edin ustam.
Hocam. Görmüyor musunuz? Adam yemek yiyor ya.
Tamam ya. Tip bırakmış ben alıyorum dur.
Oha, kahve mavi de yapacağız, efsane ya.
Seversin.
Ne yaptın? White chocolate mocha mı?
Ka ah, var var cart curt. Ketçap aldınız mı?
Bahane.
Yok yok, söylesene birkaç tane.
Semih siparişleri veriyor galiba. Semih versin.
Nasıl ben verebiliyorum ama abi?
Şu içecek içecek için şey e, bardak sipariş verir misiniz?
Tamam, ben veriyorum o zaman. Bir şöyle üç tane ketçap sipariş ediyorum.
Bir dakika bir saniye ben geliyorum.
Kafi mi? İçecek
Hadi abi
Hayır hayır hayır.
için ne?
yolla.
Bunlar bunlar damacana damacana. Kaç x yazıyor yanında?
Abi nasıl tam acaba?
Ka- hiçbir X yazmıyor
Onda birisi,
on sekiz x yazıyor.
yanında.
birisi on beş dolumluk ha, ona göre.
Ketçapta on sekiz X yok abi.
Ha pardon, bende farklı ekrana çıkmış. Sana göre.
Tamam, iki tane söylüyorum. Dana köftemiz bitti. Dana köfte söylüyorum.
Öyle.
Ekmeğimiz var mı Yiğit?
Ekmek bak.
Köfte, dana köfte aldık ya oğlum.
E, abi ekmek söyle.
Burada burada gel gel.
Ekmek söyle. Ekmek bir tane bir tane
Dana köfte aldınız mı? Ekstra söylediniz mi?
Aldık aldık burada duruyor. Bak.
Nerede Semih?
Dolaba koyun dedim. Bak burada.
Aa tamam, sıkıntı yok o zaman, güzel.
Dolaba koyun dedim, koymamışsınız.
Sıkıntı yok ya. Bir şey olmaz. Tamam.
Bunları çöpe atalım.
Ee, o zaman sadece ketçap söylüyorum ya.
Pardon pardon.
Diğer her şey tamsa.
ketçap söyle abi. Abi ekmek de söyle bir tane. Bir, bir tane.
Kağıt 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 da söyle.
Bir tane. yirmi dört mü kırk sekiz mi?
Aa kağıt da söyle aynen.
Evet.
yirmi dört söyle, bir de e, kağıt da söyle abi, kağıt da bitiyor. Kağıt aşağıda var mı? Yok abi.
Amına koyayım, sipariş yoldaymış ya. İlk söyledim direkt. Neyse, sipariş geldi.
Oo geldi.
Siparişi alalım, ondan sonra diğerlerinin siparişini veririm. Yarın sabah vereyim mi diğerlerinin siparişini ya?
Ha dur lan.
Ya da bu gitsin de direkt veririz.
Buyurun.
Salça mı aldık ustam bu ne ya?
<laughs>
Şöyle salça kavanozunu da getirmişler.
<chuckles>
Bakayım doldurayım bir. Aa doldu lan. Bitmiş mi?
Doldur abi. Doldur tüpleri. Tüpleri doldur abi.
Yok o iki, iki doldurum daha hakkı var bir tane.
Tam doldurdum.
tane. Üç, de, üç doldurum hakkı var.
Bu bozul bozulmuyor değil mi?
Dolaba koy. Dolaba koy.
Bozulmuyor değil mi bu?
Yok yok ketçap bozulmaz zaten.
Yok yok. Aç abi dolabı.
Al abi bunu da.
Aşağıya, en aşağıya koyacaksın. Koy, en aşağıya koy.
Demişti anam babam Gökay Varol'da erime.
Koydum abi.
Oh.
Tamam hadi şey e, Doğukan Usta'yı şey yapın da bir e, e, çimdikleyin de e, e, arabayla eve gidin.
Evet.
A- annesiyle konuşuyor dışarıda.
Aynen. Siz ona bir el hareketi yapın oradan.
Dogi gelene kadar diğer siparişimiz gelecek bu arada, haberiniz olsun.
<chuckles>
Atık yağ varili yazıyor lan burada.
He.
Allah kahretsin, burada da mı? Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Yine mikrofonu şey geldi.
Bak kamyon geliyor. Kim sipariş etti?
Ne sipariş verdiniz yine ya?
Şey e, Yiğit şu şeylere sipariş verme ya.
Dur. Dur
<laughs>
Abi benim, benim abi abi
aa!
Lan lan.
abi.
Boş ver boş ver, aç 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 dorsayı aç.
Koyacağım sandım amına koyayım. <laughs>
Aç dorsayı aç. Çikolata aldım, çikolata aldım. Çık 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 çık.
Gel gel, o sarma çikolata değil.
<laughs>
Geçin la, geçsenize.
Tamam daha bir şey yok ya. Hayır.
La geçin la.
Alo daha sen bu ne yapıyorsun ya?
Burger.
Ne yapıyorsun tatlım?
Burger.
Allah.
Güzelim aslanım benim.
Allah Allah. Usta sen kendine gel ya.
Nasılsın güzelim? Bak kapalı alandayız ha.
Tamam. Dogi'ye bir dürtü verin ya.
Bizim
Dogi'ye bir dürtü verin ya hadi.
Göster bakalım nelerin var göster.
Hemen Dogi'ye panik atıp geliyorum hemen.
<laughs>
Ellerini göster ellerini.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oluyor lan, siz neredesiniz?
Ellerini göstersene. Kamyonun arkasındayız.
Ne oluyor
Ya bırak beni.
Ellerini aç.
lan burada?
Ha şey hiç bir şey olmuyor ki, hiçbir şey yapmıyoruz. Malzemeleri koyduk.
Ha tamam hadi o zaman.
Alo, yolluk yaptım size al.
Bir şey söyleyeceğim, bu Kıbrıslılar niye böyle oldu? Karşılıklı amına koyayım bir de.
Ne oluyor?
Abi Dogi'yi telefondan çaldırdım oyunda.
Şöyle ustam merdivenden çıkılıyor mu ya şurada?
<laughs>
Üst tarafa çıkalım.
Semih G G sıfır yedi şey yazmış.
Arabaya gelin abi.
Ee, sıkıntı var mı yazmış ama W ile.
<laughs> Hiç sikeceğim seni ben.
Oğlum ben oynayıp hemen de yazamam ya. Sen delirdin artık ha.
Aa, orada kamyonun içinde iki dakika A F K kaldın.
Hadi.
Görmedim sanki.
<laughs> Daha ne?
<laughs>
Oğlum adamın orada şey var ya.
Yağız gelsene Yağız.
Hadi beyler arabayla.
Bir kişi hala yok.
Ya Kıbrıslılar.
Aa.
Arabaya gel arabaya. Dışarıda arabamız var.
Mükrem nerede uyuyacak? Mükrem, Mükrem nerede uyuyacak?
Kıbrıslılar. Yani böyle
Sen neredesin? Gel gel. Kapıyı kapasaydın canım.
canım şu kapıları kapatın canım benim.
<laughs>
İçeri fare mare basar maazallah.
Mazallah.
Kapa yüzüme kapıyı. Mal mısın oğlum sen?
Gelsene şuraya hadi ya.
Nasıl bırakacağım ben?
Oh. Hiç mutsuz müşteri yok. İlk bir ilk.
Yeni ketçap.
Başarım geldi mi size Happy Customer?
Evet.